Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü. Ya berbat yani. Hiç iyi değil. Tayyip Erdoğan'a oy verdim. <laughs> Söylüyorum bunu da. Çok pişmanım ya. Yani
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Değilim. Çünkü yollara falan gereken önemi vermiyor yani bence. Bazı unuttuğu kesimler var. Bu da hiç yani verimli olduğunun göstergesi değil.
Belediyeden ne tür faaliyetler görmek isterdiniz?
Yani dediğim gibi hani daha güzel olabilirdi her şey. Temizlik bakımından, yollar bakımından. O kadar dökük yıkık yer var ki yani. Sadece görünen yerlerle ilgileniyorlar.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç iyi değil, onu önce söyleyeyim de. Sebzeler, meyveler hepsi pahalı. Hiçbir değişiklik yok yani, seçimden sonra değişiklik olacaktı, hiçbir şey yok. Daha da çok arttı.
Son gelen zamlarda en çok etkilendiğiniz ürün ne oldu?
Sebzeler, meyveler, etler hepsi uçtu. Hiç ucuz bir şey yok. Bir tane bebek bezi 3 lira, 300 lira. Bir paket bebek bezi. Hiçbir düzelme yok yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Sahabi, Ahi Evran Caddesi, Kocasinan'da.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Belediye başkanından memnunuz ama onun yapacağı bir şey yok yine. Yani genel olarak değişmesi lazım.
Belediyeden ne tür faaliyetler görmek isterdiniz?
Yani şimdi desem zamlara bir şey yapsalar desem ama belediye bir şey yapamaz ki ne. Çünkü her yerde böyle az daha koyarlar, aynen öyle. Şimdi pazara gidiyoruz ya, hesap yapıyorum ki geri eve giderken çocuğa alacak bir dondurma parası kalsın üstümde diye.
Dondurmayı bırak.
Gerçekten öyle.
Türkiye'deki ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Türkiye'deki ekonomi çok kötü, iyi değil. Ya yurt dışından geldiğimiz için çok daha bizim için çok fark etmiyor ama burası çok kötü. Her yer pahalaşmış. Bir ekmek parası mesela bilmiyorum 20 TL çok pahalı benim için. Valla zam üstüne zam geliyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Ya Kayseri şey olarak güzel de bu sene
Bu sene Kayseri bir şey değil yani.
Bu sene Kayseri'de geçen seneye bakarak Kayseri bir şey değil.
Ne tür farklılıklar var acaba geçen seneyle bu sene arasında Kayseri'de?
Mesela topluluk çok yok. Herkes böyle durum iyi değil ya.
Kur fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok pahalı. Çok pahalı.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir kötü gidiyor. Hiç öyle görülmemiş bir şey yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Efendim?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Gültepe'de yaşıyorum.
Hangi belediyeye bağlı?
Melikgazi Belediyesi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Ya belediyelerden memnunuz da genel olarak, yönetim olarak yani hayat pahalılığından memnun değiliz.
Peki belediyeden ne tür faaliyetler görmek isterdiniz?
Tabii daha değişik şeyler olabilirdi. Daha halkın iyiliği için faydalı şeyler tabii daha iyi görebilirdik. Fena değil yani.
Peki, teşekkür ederiz.
İnşallah düzelir diyorum. Ne diyeyim başka yani?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Bünyan.
Bünyan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Vallahi değişse iyi olur.
Neden?
He?
Neden? Ne tür eksiklikleri
Pek başarılı bulamıyorum. Değişse iyi olur.
Peki, teşekkür ederiz.
Bilmiyorum vallahi, inşallah düzelir.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan'da yaşıyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Aynen memnunum. Temizlik konusunda falan sıkıntısı yok. Sade bazı spor alanları falan yapılsa belediyenin o zaman daha iyi olabilir. O şekilde.
Teşekkür ederiz.
Vallahi zor. Çok zor. Allah yardım eder buradaki insanlara yani gerçekten.
Yurt dışından mı geliyorsunuz?
Yurt dışından geliyorum, Kopenhag'dan geliyorum.
Kayseri'ye.
Vallahi pahalı biliyorum, çok pahalı buluyoruz. Olmayan ne yapacak? Onu düşünüyoruz yani. Allah yardımcımız olsun.
Daha önce gelmiş miydiniz Kayseri'ye?
Her sene hemen hemen geliyorum yani.
Ne tür farklılıklar var geçen senelerle bu sene arasında?
Vallahi bayağı bir yüksek bir fiyatta artış var yani.
Peki kur fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
O da çok az yani.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, ekonomi, ben o konulara pek ilgilenen bir insan değilim de pek de iyi olduğunu da düşünmüyorum. Yaklaşık 3 ay falan çalıştım. Da bir şey olmuyor yani. Türkiye'de olduğun yerde kalıyorsun.
Yurt dışından mı geliyorsunuz?
Yo, Kayseri'nin farklı bir yerinden.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz Kayseri'de?
Yahyalı tarafında.
Memnun musunuz Yahyalı Belediye Başkanı'ndan?
Belediye başkanı iyi işte ya.
Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz Yahyalı'da?
Yani Yahyalı'da hiçbir şey görmediğimiz için her türlü faaliyet olabilir yani.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok kötü, memleket batmıştır. Bundan sonra da düzeleceğine hiç inanmıyorum. Başka da diyeceklerim yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de aslen Sarızlıyım, Melikgazi'de yaşıyorum.
Memnun musunuz Sarız ve Melikgazi Belediye Başkanı'ndan?
Memnun değilim.
Neden?
Ekonomide de, belediyede de, yönetimde de, hükümette de hiçbirinde memnun değilim. Artık 100 lira 10 lira olmuş yani. Bunun yapılacağı bir şey yok yani.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında çok güzel düşüncelerimiz var maşallah. Her şey almış başını gidiyor. Yani keşke bundan önce de Bakan Nebati'yi beğenmiyorlar diye keşke o gelseydi daha iyi olurdu bence yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Aydın'da oturuyorum. Buraya misafirliğe geldim ben.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri güzel, hayat güzel. Kayseri o biçimde ama insanların cebi boş. Cep boş yani. Ekonomi o kadar güzel yani bence.
Hakkında çok normal düşünüyorum. Çünkü hayat şartları normal. Bir Türkiye'de değil bu. Darlık, sıkıntılık bütün dünyada var.
Normal bence.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'deyim burada.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunuz.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz belediyeden?
Ya şimdi şöyle diyeyim, bizim Kayseri'de yapılan faaliyetler hiçbir şehirde yok. Yani kim ne derse desin. Bazen geçen ben biriyle tartıştım burada. İşte suya zam geldi, çay içemiyoruz diyor. Yalan. Bak Kayseri'de her yerde cihaz cihaz su akıyor. Normal bir şey. Hangi bir şehirde var dışarılarda tuvalet, su? Ama Kayseri'de gittiğin yerde, istediğin yerde suyunu da içiyorsun. Lavabona da giriyorsun. Artı çok güzel bir gelişen şehir Kayseri. Başkanımızdan dağlar kadar çok çok memnunum. Kim ne dersin? Bak ben dar gelirli bir insanım. Hani bazıları diyor ki AK Parti'ye yalakalık yapıyor, zenginleşiyor. Bak ben gerçekten dar gelirli bir insanım. Ama adamın yaptığı şeyler gerçekten dört dörtlük. Bunda
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında. Valla pek düşünemiyorum. Çünkü ben asgari ücretle geçiniyorum. Valla geçinemiyorum. Zaten kiralar zaten ortada. Çok pahalı. Valla geçinemiyorum yani. Ay sonu sigara param zor kalıyor bana. Bir de ev geçindiriyorum. Yengem var, abim var, onlara bakıyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Danışment, Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Ben buralı değilim aslen. Sen Iğdırlıyım ben aslen.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Vallahi güzel yer. Böyle ekonomisi de iyi olsaydı çok güzel olurdu.
Peki, teşekkür ederiz. Düşünüyorsunuz.
Vallahi berbat ekonomi. Millet zor geçiniyor. Ama ben de çalışıyorum, eşim de çalışıyor, işin içinde çıkamıyoruz.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Eskişehir Bağları, Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Değiliz. Hiç hizmet yok Eskişehir Bağları'na.
Neler görmek isterdiniz?
Neler mi görmek istedim? Hizmet yok, bir şey yok. Bilmiyorum, biz memnun değiliz.
Peki, biz teşekkür ederiz. Görüntünüzü Haberci 38.
Şimdiye kadar seçtik onu, AK Parti yani belediyesinin neyini. Ama bundan sonra hayır.
Peki, biz teşekkür ederiz.
Şu an bir sıkıntı var. Yani enflasyondan dolayı da bir pahalılık var. Yani bir pahalılık olduğu için de yani öğrenci olarak ben öğrenciyim. Şu an sıkıntı yaşıyoruz. Ya yok diye diyemem yani. Şu an bir sıkıntı görüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Merkezdeyim ben. Burada Kocasinan.
Kocasinan Belediye. Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Ya belediyecilik anlamında beğeniyorum aynen. Ya belediye açısından bir sıkıntı görmüyorum. Hizmetleri gayet yerinde şu anda.
Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz? Ya da olumlu gördüğünüz yönleri nelerdir?
Ya genel olarak bu Kafe Sinan projeleri hoşuma gidiyor aslında. Hem diğer kafelere göre daha uygun fiyatlı ve hizmet olarak da iyi bir şey aslında. Ya faaliyet olarak konser olabilir. Daha çok etkinlik olabilir. Yani bu sosyal açıdan biraz Kayseri'nin geride olduğunu düşünüyorum aslında. Daha iyi bir şekilde olabilir.
Biz teşekkür ederiz. Haber.
Ekonomi şu anki durumda bitmiş durumda. Ben bugün sizi gördüm, ben onun için bir yanınıza uğradım. Bir haftadır ki ben hastaneye randevu alamıyorum.
Hangi hastane olursa dolu diyorlar. Bugün sabahın 6.30'da ben devlet hastanesine geldim sıra almak için. Bir baktım önümde 40 kişi var. Sıraya durdum, 40 kişi de belki arkama durdu. 80-100 kişi. 15 kişiyi alandan sonra da dediler ki sıra bitti. Yani Türkiye'mizde devlet hastaneleri yapılıyor. Haddinden fazla hastaneler yapıldı. Maalesef ki ben 15 gündür ki muayene olamıyorum. Sıra alamıyorum daha doğrusu, sıra. Yani bu nasıl adalet, bu nasıl düzen var? Ben bunu bilmiyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan ilçesinde yaşıyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Ben Argıncık'ta oturuyorum. Argıncık'ta daha doğalgazımız yok. Doğalgaz olmayan bir şehrin içinde yaşıyoruz yani. Öylelikle Kocasinan Belediyesi'nden ben nasıl memnun olacağım?